İstemeyin çocuklardan olağanüstü bir hayat için çabalamalarını. Hoştur gerçi böyle bir arayış, fakat ahmakçadır da. Yardım edin onlara bulmakta hayret hissini ve olağanüstü bir hayatın mucizesini. Domatesleri, elma ve armutları tatmanın keyfini öğretin onlara. Nasıl ağlanır gösterin öldüğünde hayvanlar ve insanlar için. Gösterin onlara bir elin dokunuşundaki sonsuz mutluluğu ve olağanın canlanmasını sağlayın onlar için. Olağanüstü bakar zaten başının çaresine. William Martin. 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Ve bu güzel şiiri size armağan ederim. Sevgili öğrencilerim, canlarım, ciğerlerim. Çok anlamlı bir şiir. Hayatın içinde biz büyük başarılar, büyük paralar, büyük tanınırlıklar içerisinde arkasında koşarken aslında normallerimizin içerisindeki olağanüstülükleri kaybettik. Onları görünmez yaptı bütün bu arayışımız. Onu anlatıyor aslında bu şiirin içerisinde. Bir elmayı ısırışımızdaki olağanüstülüğü göremiyoruz. Bir arkadaşımızla el ele tutuşmamızdaki mutluluğu hissedemiyoruz. Belki şu an yokluğunu hissettiğimiz için biraz anlıyoruzdur kıymetini ama bütün bu olağanlıkların aslında ne kadar olağanüstülükler barındırdıklarını unutuyoruz. Unutmuştuk ki bir virüs geldi ve bize her şeyi en baştan hatırlattı. Ve bundan sonra diyoruz ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık herkes farklı normallerle hayatına devam edecek. Ve geçen bir yerde dinledim. Normallik hiçbir zaman gelmeyecek. Daha doğrusu şöyle gelecek. Artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmaması normaline alışacağız. Ve bu sürekli değişen bir zemin üzerinde. Yani bugünün normali farklı olacak. Yarın başka bir şey tekrar değişecek. Bu sefer ona alışacağız. 48 saat sonra başka bir şey gelecek yeni, ona alışacağız. Yani hepsine alışma süreci içerisinde böyle bu hayat böyle devam edecek bundan sonrası için. Peki okul durdu ama eğitim durdu mu? Öğrenme durdu mu? Hayır. Belki de arttı. Çünkü biraz daha fazla zamanımız var. Aslında bir yere kapanmış gibi hissetsek de zamanımız tamamen bize kaldı. Daha önce şikayet ettiğimiz, işte canımızı sıkan bir sürü angaryadan kurtulduk gibi hissediyoruz. Hem öğrenciler hem öğretmenler olarak. Beynin mekanizması arkadaşlar sürekli öğrenmek üzerine kuruludur. Yani insanın beyni hiçbir zaman öğrenme sürecini bitirmez. Ne olursa olsun. Hele elimizde işte internetimiz varken, telefonumuz varken, bilgisayarımız varken bu öğrenme sürecimiz aslında kat kat arttı diyebiliriz.
Peki bundan sonrası için daha çevik bir yaşam için ne yapmamız gerekir? Bunu da 3 maddede sıralamak istiyorum. Birincisi, kendimizle baş başa kaldığımız bu süreçte şunu sormamız gerekiyor. Ben gerçekten ne istiyorum? Evet, ne istiyoruz biz gerçekten? Biz aslında kimiz? Bu noktada çerçevemizi çizmemiz lazım. Ben şu şu çerçeveler içinde şöyle bir şey istiyorum. Ve buna göre yapmam gerekenleri sıralıyorum. Şunlar, şunlar, şunlar yapmam gerekiyor. Bu istediğim şeye göre bir hayat kurgulayacak olursam. Yapmam gerekenler sıralanıyor. İkincisi, çizdiğimiz çerçevenin belli noktalarda esnek olması lazım. Esnek bir çerçeve çizmemiz lazım. Çünkü bu kas katı çizersek oraya hapsoluruz. Hapsetmiş oluruz kendimizi. O çerçeveyi gündelik vakaların, gündelik durumların bizi getirdiği süreçler içerisinde oynatabilir, esnetebilir, içeride kıvrak hareket edebilir bir halde olmamız lazım. Bu da önemli. Üçüncüsü ise planlamamızı çok güzel yapmamız lazım. Yoksa günler, saatler, aylar, haftalar kayar gider ellerimizin, avuçlarımızın içinden. O yüzden biraz daha mantıklı plana oturtmamız lazım. Şu ana kadar, hadi diyelim ki şimdiye kadarki süreçte biraz bocalama dönemimizi yaşadık böyle. Ay ne oluyor? Ay hadi düzeldi, hadi düzelecek. Ha normale döndük, ha dönüyoruz. Uzadıkça uzuyor. <laughs> Geçen gün babam diyor, aa yeter artık bu çok uzadı yani. Bayramda mı da mı evde oturacağız? Evet baba, bayramda da evde oturacağız. Maalesef böyle. Hepimiz böyle bir direnç gösteriyoruz. Neye nasıl tepki vereceğimizi bilmiyoruz. Böyle bir kızıyoruz, bir sinirleniyoruz, bir hayır olamaz diyoruz, bir hadi düzelsin diyoruz. Sonra paşa paşa tekrar yerimize oturup süreci olduğu gibi yaşamaya devam ediyoruz. Dışarıda <laughs> havai fişekler patlatılıyor. Üçüncüsü arkadaşlar, üçüncüyü söylüyordum. Kendimize haftalık programlar yapalım. Ben günlük programı da denedim, aylık. Aylık çok uzun kalıyor. Günlük çok kısa kalıyor. Haftalık programlar. Yani ben bu hafta ne yaptım? Ben bu haftanın hedeflerini nasıl koydum? Çünkü o kadar çok şey birikiyor ki yaklaşık benim tahminim böyle 250 tane falan film birikti zaten benim şu ana kadar. 250 filmi izlemem benim yani bir 60-70 yılımı alır yani bu yaşımdan itibaren bir 60-70 daha alır. Ondan sonra artı kitaplar tabii, o kitaplar da birikiyor. Onları da bir çerçeve içine almam lazım. Onları da belli sıralamaya koymam lazım. Ondan sonra biriken başka bir sürü şeyler var. İşte özlü sözler var, makaleler var.
Arkadaşlarımın benden istedikleri, benim onlardan istediğim, böyle bir karmaşa bir havasındayız. O karmaşayı da düzene sokacak haftalık programlar yapmamız lazım. Bir de kendi eğitim devrimimizi, bütün bu programımızı yaptıktan sonra da kendi eğitim devrimimizi başlatmamız lazım. Ben ne istiyorum'a göre bir kendimizi bu eğitim sürecinin içine adapte etmemiz lazım. Bize kimse not vermeyecek. Kendimizi bu eğitme sürecimizden. Biz kendi notumuzu kendimize vereceğiz. Artık böyle bir eğitim dönemi başlıyor dünyada. Birkaç sene önce ben zaten duymuştum Singularity University diye. Yani kişisel üniversite. Giriyorsunuz, orada dersler var, işte hocalar var. İstediğiniz hocayı, istediğiniz dersi seçiyorsunuz. Yani kendi üniversitenizi kendiniz kurguluyorsunuz. Hangi dersleri alacaksınız? Kendi bölümünüzü bile kendiniz oluşturabiliyorsunuz ve oradan siz mezun oluyorsunuz. Yani sizi takip eden bir idare yok, sizi takip eden bir ciddi bir sistem yok. O sistem içerisinde siz kendi kendinizin eğitimini kendiniz kontrol ediyorsunuz. İşte bu noktada biz de bu şeye döngüye yavaş yavaş kendi kendimizi sokmamız lazım. Artık yavaş yavaş kendimizi disipline etmemiz lazım. Buna alışmamız lazım. Hatta beğenmediğimiz şeyler var. Daha önce eleştiriyoruz. İşte bu okul şöyle, şu ders böyle, bu sistem böyle, yok sabah erken kalkmak şöyle. Bu eleştirdiğimiz her şey hop önümüzde. Hiçbiri yok. Hadi kendi sistemini kendin kur. Nasıl bir okul kurguluyorsun? Nasıl bir eğitim istiyorsun? Hadi, hadi buyur. Hadi buyur, kurgula. Hadi yap. Her şey kendi eline verildi şu andan itibaren. Hem öğrenci hem öğretmen olarak biz bunu kendimiz halledebilmeliyiz arkadaşlar. Bunun üstesinden gelebilmeliyiz. Buna vaktimiz var. Hiçbir bahanemiz yok. Lütfen bunu yerine oturtalım diyorum. Ve mübarek Kadir Gecenizi en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Eğitim devriminiz hayırlı olsun. Allah'a emanet olun.